Exxen siyah ekran sorunu için çözüm yolları. İnternet bağlantısını kontrol edin. Cihazı yeniden başlatın. Web tarayıcısını güncelleyin. Sürücüleri güncelleyin. H D M I kablosunu kontrol edin. Eklentileri devre dışı bırakın. İnternet bağlantısını kontrol edin. İnternet bağlantısı stabil olmadığında siyah ekran gibi sorunlar meydana gelebilir. Speed Test ve Fast gibi hizmetler ile hız testi yapabilirsiniz. Hız testi sonucu eğer normalden çok daha düşük çıkarsa modemin arkasındaki güç butonuna basın. Bu butona bastıktan sonra on beş ila otuz saniye boyunca bekleyin. Ardından aynı butona yeniden basın ve internetin gelmesini bekleyin. İnternet bağlantısı sağlandıktan sonra sorunun düzelip düzelmediğine bakın. Cihazı yeniden başlatın. İnternet bağlantısında bir sorun görünmüyorsa cihazı kapatıp açmayı deneyin. Dijital yayın hizmeti Exxen'e ister telefon ister tablet ister televizyondan erişiyor olun, cihazı yeniden başlatma işlemini herhangi bir cihazda yapabilirsiniz. Web tarayıcısını güncelleyin. Exxen hizmetine bir web tarayıcısı üzerinden erişiyorsanız problem web tarayıcısından kaynaklı olabilir. Bu nedenle web tarayıcısının son sürümünün yüklü olduğundan emin olun. Eğer Google Chrome kullanıyorsanız sağ üst köşedeki üç nokta simgesine basın ve Yardım seçeneğini seçin. Google Chrome hakkında seçeneğine tıklayarak yeni güncelleme olup olmadığını öğrenebilir, varsa güncelleme işlemini hızlıca yapabilirsiniz. Sürücüleri güncelleyin. Bilgisayarda siyah ekran hatasının ortaya çıkmasının sebebi genellikle sürücülerin güncel olmamasıdır. Her sürücüyü tek tek güncellemekle uğraşmak istemiyorsanız Driver güncelleme programı kullanabilirsiniz. Bu programlar bilgisayardaki güncel olmayan sürücüleri bulup günceller.